Evet arkadaşlar, şu anda seyirdeyiz. Tek başıma teknemle açıldım. Gördüğünüz komuta ile kontrolümü yapıyorum. Teknemin boyu yirmi metre. Şöyle yapabiliriz. Görmeniz için. Şu anda sağa doğru çeviriyorum. Tekne seyir halinde. Şu anda görüyorsunuz. Yani rahatça kullanabiliyorsunuz. Sağ, sol. Hızınızı da artırsanız bir şeyi değiştirmiyor. Yani gayet hoş, güzel bir sistem. Çok memnunum ben. Doğal olarak önüne geçeyim isterseniz. Şu anda önden kontrol ediyorum. Gayet hoş oldu. Güzel. Arkadaşımızın eline sağlık. Çok güzel bir şey, ürün yapmış. Şu anda dediğim gibi ben tek başıma istediğim yere giderim. İstersem böyle biramı içerim. Keyfimi yaparım. Sadece bir tuşla. İsterseniz joystickle de yapabilirsiniz. Kablolu veya kablosuz. Sizin tercihiniz. Dediğim gibi şu anda teknemiz en yavaş hızı bu. Daha da hızlandırırsanız herhangi bir sorun olmaz. Bilginize. Herkese kolay gelsin. Bu ürünü de tavsiye ediyorum.